571 aktif hakemin 371'inin hesabı var. %52'si aktif olarak bahis oynuyor. Bir kere üst düzey, üst klasman hakemi ve yardımcı varsa faal hemen anında isimler açıklansın. Atilla Karaoğlan'ın açısı, mesafesi, bak ondan başka bu kadar net, açık, seçik bir pozisyonu gören yok. Ben vazgeçtim ha. Vermeyin ya. Vallahi vermeyin ya. Ya ayda yılda bir tane karar veriyorsunuz. Ya kardeşim bir an önce kimseyi töhmet altında bırakmadan şu isimleri deklar edin. Net bir aldatma var. Neden sarı vermedin? Hakem atışıyla başlamanın manası var mı orada ya?
Ana sponsorumuz Dark Cafe Soğuk Kahve içeceklerine teşekkür ederek başlıyoruz hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Gündemle başlıyoruz. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamaları.
571 aktif hakemin 371'inin hesabı var. %52'si aktif olarak bahis oynuyor. Bir hakem tek başına 18.000'den fazla kez oynamış. Bahis oynayanların içerisinde 7 tane üst klasman var diyor. 15 tane de üst klasman yardımcı. Aktif hakemlerden bahsediyor değil mi? Vallahi açıklamalardan şu ana kadar işte açıklamalar öğlen oldu. Biz de şu anda çekimi yaklaşık bir 10 saat dilimlik sürecin sonrasında çekiyoruz. Birçok açıklamalar geldi. Böyle yani kirlilik yaratacak, netlik verecek, acabalı. Ne olacak şimdi? Şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa daha iyi olur. Doğal olarak. Hani çünkü şöyle bir durum var yani. Bombayı bırakıp gitmemek lazım. Yani o ya imha edilecek ya patlatılacak o bomba. Şimdi Sayın Hacıosmanoğlu öncelikle böyle bir şeyin fitilini yaktı ve ilk adımı attı. Çok güzel. Gerçekten. Ki bak ben hep söylüyorum. Sayın Hacıosmanoğlu'nun duruşunu takdir ediyorum. Yani dobralığını bir tarzı var. Bak şuna emin ol. Birçok MHK başkanı Hacıosmanoğlu gibi bir federasyon başkanı çalışmak ister. Yanında bu kadar duran, bu kadar destek olan. Ama Hacıosmanoğlu'nun bence hatası yani tırnak içerisinde yanlış MHK başkanını oynuyor. Yani hani şey demeyeyim de hani şöyle yani şey yapalım, tespite hata olmaz. Yanlış hata oynuyor. Hani gerçekten duruşuyla edişiyle mesela bu olay ben en başından beri söylüyorum federasyon başkanı için. Ama kendi tercihi zararı bir yerden sonra zaman ilerledikçe görecek. Kendisine zarar verdiğini, hatta zaman zaman da bunu görüyoruz. Dolayısıyla bu fitili yakması, bu adım atması önemli. Birincisi, <clears throat> bir evi temizlemek istiyorsanız bir tek odasıyla bunu işi halledemezsiniz. Lavabosu, tuvaleti pislik götürürken, salonunda karma karışıklık varken, o varken bu. Tüm paydaşlar ne dedi kendisi de açıklamasında söyledi. Herkes evinin önünü temizleyecek. Hakemlikle başlandı. Kurullar içerisindeki kişilerin de bu hesaba katılması lazım. Kim şu anda futbolda aktifse yönetici, teknik adam, futbolcu, kulüpler de bu yardım yapacak. Yani kulüplerin sadece veya Kulüpler Birliği'nin sadece hakemler üzerinden veya kamuoyunun hakemler üzerinden bu konuyla ilgili bir sonuca ulaşabilmesi tamamen tertemiz. Hani İtalya'daki beyaz el operasyonu bir sonuç doğurmaz. Sadece hakemler, sadece futbolcular, sadece teknik adamlar üzerinden bir bütün olarak fitili yaktı. Fakat yani bu gerçekten tebrik edecek bir durum. Şöyle bir şey var yani.
Şimdi diyor ki aktif hakemler arasında 571 aktif hakem arasında 371'inin diyor biz diyor bazı kimlikler numaralarını verdik. Onlardan işte talep. Bu tüm aktif hakemlerin kimlikleri verilip o açıklamasında o yazıyor çünkü. İstendi yoksa siz mi belirlediniz bunları? Birincisi. İkincisi şimdi 571, 371 ve bunların arasında diyor ki %52'si aktif bahis oynuyor. Birincisi 371 kişi hakem, aktif hakem neden açtı adına? Çünkü zamanının Federasyon Başkanı Nihat Özdemir'in bu legal hani bahis sponsorluğunda hakemler ikinci ve üçüncü lig maçlarındaki hakemler, o seviyedeki hakemler maçlarını izleyebilmesi için o bahisin yani şeyine, sanalına üye olması lazım. Sadece hesap açması lazım. O maçları izleyebilmesi için. Sadece bunu yapmış da olabilir. Veya 371 hesaptan 152'si aktif. Şimdi bu aktifler kimler ve ne? Şimdi bunlar bir kere bak şöyle sırayla. Hani burada mesela Yusuf, işte Sercan, işte Mehmet isimleri verdin. Yusuf açmış sadece şeyi, hesap açmış, o kadar kalmış. Sercan açmış bahsi, basketbol, voleybol. Mehmet açmış, kendi maçını oynamış, arkadaşının maçına, o ligdeki yönettiği maçlara oynamış. Şimdi bunların hepsi belge bilgiyle detaylandırması lazım. Yani hepsi aynı sınıfa sokulamaz. Şimdi bir adamın kendi hakem olduğu liginde aktif bir hakemin kendi maçını oynaması veya arkadaşının maçını oynaması veya hesabı açmış başka bir şey. Bunlar ivedilikle açıklanması lazım. Yoksa bugün bak biraz sonra başlayacak maçlar, kupa maçları. Kupa maçlarında hakemler değişmeye başlamış. Herkes artık bir şeye yorum yapacak. Belli bir şeffaflığı tam zamanında yaşatmazsan. İsimler ve Mecnun Oku Yapmaz diyor ki MHK Başkan Vekili. İşte disiplin kuruluna verilince bu isimler ya ama o verilene kadar, açıklanana kadar yani 3 haftadır işte Sercan'a maç vermediler, Mehmet'e maç vermediler. Acaba bu o mu, o şu, şu mu? Ya açıklayın. Yani çünkü siz istediğiniz bilgileri aldınız. Biliyorsunuz kimin ne yaptığını, ne ettiğini de yani. Sadece zaten hesabı var diyerek bu açıklamayı yapıyorsanız büyük bir gaflet. Ama büyük ihtimalle işte detayları biliyorsunuz. Kim oynuyor, kim oynamıyor, kim neye oynuyor. Bunları abi hemen ivedilikle açıklamak lazım. Zan altında bırakmamak lazım diğerlerini. Üst düzey hakem var mı, yok mu? Faal veya altlardaki ligler. Şimdi bakıyorsun bir kere gözlemcilerin verdin mi? Kimliklerini. Kurulun verdin mi? Federasyon verdi. Sadece hakem olmaz. Başlıyorsan hepsiyle başlayacaksın. Bu bir örnek olacak. Takımlar da kendi teknik heyeti, görevliler, idari, futbolcular başlayacak. Bakıyorsun üst klasmanda gözlemci hakem ve yardımcı hakem 210. Klasman 550 yaptı 760. 1012'de bölgeselde var. Yani şunu söylemek isteyeceğim. 200 hakem ahlaklı kal. Bakın yanılgıya düşmeyelim. 200 hakem ahlaklı kaldı deniyor ya. İşte 300, 571 aktif hakemden profesyonel yani işte 560 çıkıyor, 571'de.
200, hayır. Bakın insanların hesap açması onların ahlaksız olduğunu göstermez. Dediğim gibi zamanda yapılan sponsorluk neticesinde de açılmış. Sen şimdi bu 152 aktif var diyorsun ya. Bunun üzerine üst klasman neye oynamışlar? Hangi maç oynamışlar kendine? Ha, buradan nereye geleceğim? Savcılık hemen akabinde bir açıklama yaptı. Bak bu çok önemli bir açıklama. Bir, diyor ki savcılık. Zaten diyor bizim diyor 2015 Nisan'ında diyor aktif hakemlerin diyor işte bahis yaptığı bir durumu soruşturması içerisindeyiz. Aynı zamanda diyor 27 tane tanık ve müşteki Merkez Hakem Kurulu ile ilgili ve başkanı ile ilgili ifadeleri var diyor. Antalya Başsavcılığından gelen, İstanbul Başsavcılığına gelen bu dosyayla diyor. Bu diyor Nisan ayında 2025 Nisan'ında soruşturmaya tuttuğumuz bu aktif hakemler dosyalarını birleştirdik diyor. Bak sen MHK ile kurulu ile bu dosyayı birleştiriyorsun. Ve üçüncü olarak da diyor ki bugün diyor Sayın Federasyon Başkanı'nın yaptığı açıklamayı bir ihbar kabul ediyoruz diyor. Yani henüz savcılığın bununla ilgili bir şeyi yok. Şimdi disiplin kuruluna verilecek. Niye verilecek? Ne yaptığında verildi, etti. Ya bunları bak bir kere üst düzey, üst klasman hakemi ve yardımcı varsa faal hemen anında isimler açıklansın. Bunlar veya bu açıklanacak isimler ne zaman üye olmuşlar? Hangi maçları oynamışlar? Kendi maçları bak bunlar önemli. Yoksa hani bak yaşı yanında kuru veya adam dediğim gibi anlaşma yapılmış işte Misli.com'la anlaşma yapıldı. Yani federasyonun ana sponsoru. Adam da maçları seyretmiş, ona üye oldu diye ismi verildi. Hadi temizleyebilirsen temizle.
Töhmet altında kalıyorlar.
Yani olmaz. Yani ivedilikle bunun önüne geçmek lazım. Hemen açıklama yapmak lazım. Bununla birlikte işte faal hakemler, kimlik tespit süreci. Bak şimdi mesela Fenerbahçe maçı başladı şu anda. Şimdi gerçekten sen bundan sonra şu maçı hakemlerin psikolojisinin çok rahat olabileceğini düşünüyor musun ya? O yüzden direkt direkt açıklamalar. Yani faal hakemler kimler? Şu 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 şundan dolayı. Bitti. Herkes bir rahatlasın. Kimlik tespit süreci, işte istemesi, yönetici, ondan sonra kurul listesindeki insanlar, bunlarla ilgili konuştuk. Bir de şimdi yani bazı tabii insanlar sorular kafa. Bir, şimdi bahis oynayan hakemler bunlar kim? Hangi maçlarda görev aldı? Kendi yönettikleri veya arkadaşlarının yönettikleri maçlara oynadı mı? Ne zaman bu tespit yapıldı? Bu açıklamanın, bugün yapılan açıklamanın tespiti ne zaman oldu? Sonrasında maç yönettiler mi? Merkez Hakem Kurulu'nun bundan haberi var mı bu süreçten? Hesapların açılış zamanı. Hangi platformlarda oynadılar? Bak bunlar basit ama as olan sorular. Nihayetinde bir fitil yakıldı. 21 günlük hafızamız denenmesin. Hani 21 günlük hafıza var deniyor ya, o denenmesin. Yani alt klasmanlarsa alt klasmanlar, üst yöneticilerse üst klasmanlarsa üst klasmanlar. Yani kim kendi maçına veyahut arkadaşının maçına veya görev aldığı klasman başka bir üst alt lig oynadı ise faal hakem olarak Faal gözlemci olarak, faal kurul üyesi olarak deklare edilsin. Bu yapılsın ki federasyon olarak yaptığını belli et, göster ve bu işin diğer temizleme, öbür odalarda da temizlenmesi için öncü olduğunu net bir şekilde ispatla ve belli ettikten sonra talep edebilesin. Diğer paydaşların hususu konusunda. Tamam.
Tamamdır hocam. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Galatasaray'ın attığı gol öncesinde offside kararı çıktı. Bu kararda hakemin VAR tarafından monitöre çağrılması çok dikkat çekti. Sizce sebebi neydi?
Ne mantığa ne de prosedüre uyan bir durum. Neden çağırdığını bilmiyorum. Pozisyon rakipten gelen bir top şeklen offside'da olan Osimhen'e geliyor. Yardımcı hakem yanılıyor. Barış'tan geldiğini zannediyor. Bayrağı kaldırıyor. Şimdi birinci aşama teknik olarak saha içerisinde zaten hakemin rakipten diyerek yardımcı hakemine bu yardımı yapıp o bayrağın kalkmasını önlemesi lazım. Ha bunu yapamadım. İkinci aşamada çok net sana göre bana göre yoruma dayalı olmayan, yani fake dediğimiz bir pozisyonda topun kimi açık ve seçik vurduğu gözüküyor. VAR'dan bu pozisyon rakipten net bir şekilde geldi diyerek maçın hakemini monitöre çağırmadan kararı verecekler. Çağırıp 4-5 dakika anlamsız bir şekilde maçın seyrinden yemeleri kadar mantık dışı bir şey yok. Ha. Şimdi belki herkes bu şekilde zannediyor olabilir ama benim bir düşüncem var bu konuda ki bunu da VAR kayıtları açıklandığında göreceğiz. Eğer ki VAR, hani Barış'ın hafif bir teması var ya şu kola. Yani futbolun içerisinde çok normal. Yani o müdahale, ikili mücadele, futbol gibi bir oyunda. Bunu gel seyret. Futbolcu bundan dolayı sağlıklı bir şekilde isteyerek pas veremedi diye seyrettiyse daha büyük bir vahim. O zaman gerçekten sil baştan yapılıp 12. kural faul ve fena hareketlerin her gün 24 saat semineri verilmesi lazım bu hakemlere. VAR kayıtları açıklandığında ne için çağrıldığını anlayacağız biz de ama eğer topun kimden gittiğine dair ki 2018 yılında Kore-Almanya maçında bu uygulama yapıldıktan sonra FIFA'da, UEFA'da ve HALS'ta ulusal federasyonlar ki bizim federasyonumuz ve MHK'de hakemlere talimat verdi. Böyle bir durumda çağrılıp hakeme izlettirmeye gerek yok. Çünkü yoruma dayalı nihai kararı verecek hakemin çağrılıp gel sen izle ve karar senin diyeceğim bir pozisyon değil. Net bir olay var. Yani şunun gibi düşün. Top kale çizgisini tamamen geçti. Direğe vurdu, düştü. Gel bunu izle diyor musun? Diyorsun ki top diyorsun konuşurken tamamen kale çizgisini geçti. Bu gol diyorsun. Tamam diyor. Bunu yapıyor, golü veriyor. Gidip izlemiyor. Bunun gibi net yoruma dayalı olmayan bir pozisyon. Dolayısıyla çok anlam veremedim ama benim şahsi fikrim bu ikinci nedenden dolayı ki bundan dolayı çağırıyorsa vah halimize diyelim.
Teşekkürler hocam. Bokele'nin ikinci sarı kartıyla alakalı yorumunuz nedir?
Şimdi öncelikle bu pozisyondan bağımsız bir şey söyleyeceğim. Kamuoyunda haksız da değiller. Şöyle bir intiba var. Çünkü bu empoze edildi Mehmet. El yüze geldiğinde sarı kart.
Hayır. El illegal, yani kural dışı kullanılıp yüze geldiğinde sarı kart. Her elin yüze gelmesi, nasıl her itme, her çekme sarı kart değil, her elin yüze gelmesi de değil. Elin kural dışı kullanımı neticesinde yüze gelmesi sarı kart. Bu bir. İkinci, bu pozisyonu kendi özünde değerlendirelim. Yani şimdi hatalı bence. Hani yüze şuraya geldiği için şu şekilde yapıyor, yüze geliyorsa tamam, saygı duyuyorum ama ve lakin sadece bunu göz önüne alarak doğru veya hatalı diyerek sonuca varmak çok gerçekçi olmaz. Neden? Eğer bir hakem bir maçın içerisinde, bak farklı farklı maçlardan bahsetmiyorum. Farklı farklı hakemlerden bahsetmiyorum. Bir hakem bir maçın içerisinde, yani Oğuzhan Çakır 33. dakikada bu benzer pozisyona devam deyip faul vermeyip kart göstermiyorsa Osimhen'le Arda pozisyonuna, sonra dönüp bu pozisyona veriyorsa sorgulanır. Ha diyeceksin ki Osimhen'in faulü var mı? Var. Zaten hani onu gördü, çözdü. İkinci hareket olmadı. Zaten faulü ver. Şimdi onu görmedin. Sadece bunu gördün, verdin. Ona benzer daha önceki pozisyonlarda aynı uygulamayı yapmadın. Aynı pozisyon içerisinde iki sekans, yani faulü değerlendirmeyip direkt o değerlendirmeye geçtiğinde otomatikman sorgulanıyorsun ve hatalı addediliyorsun.
Teşekkür ediyorum hocam. Kasımpaşa Beşiktaş maçına geçiyorum.
Geçelim.
Kasımpaşa'nın kazandığı penaltı VAR kararının ardından iptal oldu. Bu konuyla alakalı yorumunuz nedir?
Şimdi yanıldı, VAR'a gitti, iptal oldu. Peki izledin, net bir aldatma var. Neden sarı vermedin? Hakem atışıyla başlamanın manası var mı orada yani? Aldatıyor. Eğer aldatma değilse penaltı o zaman. Temasın şiddetini mi ölçtünüz gittiniz orada? Aa, hafif temas, ağır temas. Orada bir temasın olmadığına dair açıkça bir aldatma olduğuna dair sana VAR'daki Kadir Sağlam göster. Dönüp nasıl hakem atışıyla başlarsın? Aldatma bu. Orana bakıyorsun. Mesela Oğuzhan Çakır'dan bahsettik. Yanlış hatırlamıyorsam 13 tane penaltı verdi. Bunun 10 tanesi VAR'dan. Bir tanesi yardımcı hakem. Bir tane de Adana Demirspor. Galatasaray Adana Demirspor maçında verildi geçen sene. O da maç yarıda kaldı. Hatalıydı. Şimdi Deniz maçın başında Beşiktaş'a verdi. Pozisyonu yakaladı. Şimdi buna verdi. Abi abiyle fal açtı. Yani biz diyoruz ya kardeşim VAR'a bırakmayın. Siz hakemlik yapın. Sahada kontrol alın. Kararları siz verin. Ben vazgeçtim ha. Vermeyin ya. Vallahi vermeyin ya. Yani ayda yılda bir tane karar veriyorsunuz. O da doğru. Abi sizin suçunuz değil ki bu. Yani siz genç hakemlerin suçu değil ki. Henüz o seviyede siz tecrübelenerek getirilmiş bir yerde değilsiniz. Bu arenada tecrübelendirilmeye çalışılıyorsunuz. Olur mu ya? Ya bir insan ne olursa olsun kardeşim çalışılan yer itibariyle işte efendime söyleyeyim özel kurumlarda, kamu kurumlarında ya bir insanı al en üst seviyeden burada tecrübeleneceksin diyebilir mi ya? Kademe kademe. Bu çocuklar da tecrübesiz. Burada tecrübelendirilmeye çalışıyor. Mesela Oğuzhan Çakır işte şimdi Yeni yeni maçlar alıyor Deniz, Adnan Deniz veya diğer genç hakem. Tecrübelendirme adı altında bak bu çocuklar yıpratılıyor. Ne demek istediğim 200 sene sonra anlaşılacak. Bu çocuklar bu yaşlarda istenmeyen hakem ilan edilecek. O zaman şu anki mesela çekimimizi alır koyarsınız bir yere.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. İlk defa bu saatte yayın yapıyoruz. Fenerbahçe maçı bitti işte. Ona geldim, onu geçti mi bilmiyorum. Zaten maçı da beraber izledik. Yer yer işte maç hareketli olsa da sonlara doğru belli böyle uykumuz falan geldi. Bazen böyle şey gitti, rutin gitti maç yani. Fakat o sırada Gaziantep Fenerbahçe maçına odaklanırken baktık sosyal medyada falan acayip haberler düştü. Hani bir anda böyle uykumuz falan kaçtı, kendine geldi. Zaten hani dedik uykumuz kaçmasa bizim sponsorumuz bu latteyi içerdik diye düşündük. Ondan sonra ki içtik. Zaten biraz da kendimize getirdi. Şimdi asıl konu şu. Şunu söyleyeyim. Birincisi Fenerbahçe maçını zaten hani kısa bir geçeceğiz. Düşen haberler paralelinde çok gerçekten yani büyük bir etki yaratacak. Eğer gerçekse sosyal medyaya düşen haberler. Çünkü haberi yapan kişinin ağırlığı da mevcut netice itibariyle. Hani Merkez Hakem Kurulu Başkanı hakkında böyle bir şey varsa, gerçekten bir hesabı varsa, deklare edilen hakemler gibi falan, yani çok enteresan yerlere gidiyor konu demektir ama hani biz bunu daha önce de söyledik. Yani sadece hakemler üzerinden değil, camianın içerisinde kurul, yöneticiler, başkan, bunun hepsinin kimlik numarası verilip muhakkak talep edilmiştir diye düşünüyoruz. Zaten savcının yürüttüğü bir dava var. Bakalım bu haber gerçek mi değil mi? Tabii bizde haber gerçekse artık nelere gebe onu göreceğiz. Sanırım olaylar iyice ayyuka çıkacak. Hele hele böyle durum. İşte dediğim gibi MHK Başkanı'nın bir hesabı varsa bir bahis şirketinde. Ha, bahis şirketi açıldı, açılmadı, oynandı, oynanmadı. Tabii irdelenmesi lazım. Yani var diye de yafta yapıştırılması gerçekçi olmaz. Her şey yine de araştırılıp devlet tarafından, gerekli makamlar tarafından netleştirilmesi lazım. Şimdi bugünkü maça gelince de biz hem mesela Sercan Yusuf falan böyle Anıl böyle maçı izlerken senle de bir taraftan da işte sosyal medyaya bakıyoruz. Yani hem günün gelişi. Ya bak işte diyeceğim bu. Ya kardeşim bir an önce kimseyi töhmet altına bırakmadan şu isimleri deklar edin. Ne zaman profil sahibi olmuş, hangi tür bahisler yapmış, kendisine, arkadaşına, maçına. Yani bunlar önemli noktalar. Bak bütün hep bugün Atilla Karaoğlan'ın verdiği kararlar gerek ironi gerek gerçekçi ama bugüne dair yaklaşımlarla yorumlandı. Bu çok acı bir şey ve bundan sonra da böyle olacak. Eğer açıklığa kavuşmazsa bazı şeyler, şeffaflığı zamanında göstermezseniz. Ha bunun haricinde söyleyeyim yani çok spesifik bir şey olmadı. Bir tane oldu, ona da geleceğim. Verdiği kartlar var. Hani gerçekten Yani mesela Fenerbahçe'den verdiği 4-5 sarı kartın 2-3 tanesi hatalı. İşte Antep'e verdiği sarı kartlar falan. Ele İsmail'e verdiği falan derken işte Şikrinyar'a itirazdan veriyor. Vermedikleri var. Yani böyle bir enteresan kart standartsızlığı var. Hani ne diyordu? Kart standartsızlığı. Hani bu konuda disiplinde yetersizlik. Bak şimdi başka yerlere gidiyor konular. O yüzden lütfen hani insanların zan altından kurtulması, töhmet altında bırakılmaması ve bu yorumlara mahal verilmemesi için bundan sonraki maçları atan hakemler için yapın şu açıklamaları. Faal hakemleriniz ne yaptı, ne etti söyleyin. Tabii aynı zamanda bu açıklama artık bu haberler doğruysa MHK Başkanı için de geçerli olacak. Onun için de bir açıklama yapmanız gerekecek. Netice itibariyle bu doğruysa, nasıl ki hesapları var diye disiplin kuruluna sevk ediliyorsa, kurul içerisinde, yönetimler içerisinde varsa da bu tür hesapları işte başkanından üyelere kadar araştırılıp onların da sevk edilmesi gerekiyor netice itibariyle. Velhasıl bir tane pozisyon var. Spesifik. Pozisyonda Gaziantep'li ve Fenerbahçeli futbolcunun bulunduğu yer Aşil tendonuna yapılan ciddi faullü oyun. Allah aşkına pozisyonu izleyin. Atilla Karaoğlan'ın açısı, mesafesi, bak ondan başka bu kadar net, açık, seçik bir pozisyonu gören yok.
Bulunduğu konum itibariyle.
Ya sorma ya. Hani dersin ki mesafesi yakın ama açısı futbolcu kapatmıştır. Hani dersin ki açısı iyi, mesafe uzak. Ya bu kadar. Ya sen bunu avantaja bırakıp neyine sarı kart ya? Ya bunu bile VAR'dan çözüyorsan bir FIFA hakemi olarak ben sarı kartları artık tartışmam işte bu yüzden. Bak uzak olur, açısı ters olur. Ya amenna ya kabul. Şu kadar yakınlık bir açıdan sen eğer buna sarı kart verip VAR'dan çözülüyorsa ya abi her neyse. Bakalım zaman nelere gebe, süreç bazı şeyleri gösterecek. Federasyon başkanının, tekrar ediyorum, yaktığı bu fitil, attığı bu adım faal olarak yönetici, hakem ve diğer paydaşlar anlamında kime dokunuyorsa gidilsin. Çünkü diğer maçlar ve yönetimlerin bağlanacağı nokta bugünkü yapılan açıklamaların doğuracağı ve insanların bugünkü açıklamalar paralelinde tüm kararlarının yorumlanacağı bir yere sürükleniyor Türk futbolu.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölümün de sonuna geldik hocam. Yorumlarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sponsorumuz Dak Kafe'ye tekrar teşekkür ediyoruz. Haftaya başka bir bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.